Evet arkadaşlar, Avrupa Hun Devleti ve diğer Türk devletleri başlığımızı anlatıyorum sizlere. Buradaki ilk ve en önemli konulardan bir tanesi ne arkadaşlar? Kavimler göçü. Önce bir genel tanımını yapmak istiyorum. Biz daha önce aslında feodalite rejimini anlatırken kavimler göçünden bahsettik sizlere. E, dedik ki arkadaşlar, işte Avrupa Hunlarının e, Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya hareket etmesiyle önlerindeki kavimleri iterek e, yer değiştirmesine yol açmasıyla başlayan büyük milletler, kavimler hareketidir dedik. Gelin şimdi ayrıntılarını görelim arkadaşlar. Şimdi Kuzey Hun Devleti arkadaşlar e, artık yıkıldıktan sonra Hunlar işte Çin baskısı, ekonomik nedenler, nüfus artışından dolayı batıya doğru hareket etmeye başlıyorlar. Bakın, yani siyasi ve ekonomik sosyal nedenlerden dolayı göç etmeye başlıyorlar. Ve bakın buradaki kavimler de kendilerine katılarak geniş bir kitle oluşturdular ve bu bölgede yaşayan, yani o Karadeniz ile Hazar Denizi arasında yaşayan alanların topraklarını ele geçirdiler. Alanlar dediğimiz bakın Top, kavmin topraklarını ele geçirdiler. Dikkat edin buraya. Sonra ne oldu arkadaşlar? İşte Hunlar Balamir önderliğinde batıya doğru hareket etmeye başladılar. Ve buradaki kavimleri görüyorsunuz. İşte Vizigotlar, Ostrogotlar, Cermenler, Vandallar, Franklar, Gepitler, bakın Angıllar, Süevler, birçok kavmin hareket etmesine, yer değişmesine yol açtılar. İşte Hunlardan kaçan bu kavimler artık domino taşı gibi birbirlerini ittiler ve tarihteki bu harekete de biz ne dedik? Kavimler göçü dedik arkadaşlar. Yani kavimler göçünü başlatan Hunlardır. E, sebepleri Çin baskısı, ekonomik nedenler, nüfus artışı ve yeni yurt arayışıdır arkadaşlar. Geçelim şimdi kavimler göçünün sonuçlarına. Bu kadar büyük kitlesel bir göçün sonuçları da elbette ki çok önemlidir. Bir kere günümüzdeki Avrupa uluslarının temelleri atıldı. Yani Avrupa'nın etnik yapısı oluştu deriz biz buna. Ee, ki bakın arkadaşlar, Vizigotlar İspanyol, Ostrogotlar İtalyan, Angl ve Saksonlar İngiliz, Franklar Fransız, Cermenler Alman us-, ıı, uluslarını yaratmıştır. Bakın Avrupa'nın bugünkü uluslarının etnik yapısının temeli atıldı. İlk maddemiz bu. Yine Roma İmparatorluğu bu karmaşaya dayanamadı arkadaşlar. Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu olarak üç yüz, e, bakın doksan beş yılında, e, ikiye ayrıldı. Hatta Batı Roma dört yüz yetmiş altıda yıkıldı. Doğu ne olarak siyasi varlığını sürdürecek? Bizans. Yani Roma'nın ikiye ayrılmasına sebep oldu arkadaşlar ve devamında Batı Roma'nın yıkılmasına. Merkezi Roma İmparatorluğu ortadan kalkınca feodalite rejimi ortaya çıktı. Ne demiştim feodalitede? Kesinlikle merkezi krallıklar zayıf, kesinlikle tarım ekonomisi var ve kesinlikle sınıf farkı var demiştim arkadaşlar. Bunun dışında, e, bakın yeni gelen kavimlerde Hristiyanlık hızla yayıldı bu barbar kavimler arasında. Hristiyanlık büyük bir güç kazandı ve ne gelişti arkadaşlar? Avrupa'da skolastik düşünce egemen oldu. Dogmatik demiştik. Deneyi, gözlemi, bilimi yak-, e, yasaklayan, e, bir düşünce sistemiydi arkadaşlar. E, onun dışında Hunlar ne yaptı? Macaristan merkez olmak üzere Avrupa Hun Devleti'ni kurdular. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti de kim oldu dedik? Avrupa Hun Devleti. Avrupalılara arasında Türk kültürü, e, ne yaptı? Yayılmaya başladı. E, biz, e, Türk kültürü olarak Avrupa'yı etkilemeye başladık. Ve arkadaşlar evrensel bir olay olduğu için bazı tarihçiler neyi kabul ediyorlar? İlk çağın sonu, Orta Çağın başlangıcı olarak kabul ediyorlar. Ama daha önceden de bahsetmiştim. Bazı tarihçiler de yine aslında kavimler göçünün etkisi sonucunda ortaya çıkan Batı Roma'nın yıkılışı dört yüz yetmiş altıyı Orta Çağın başlangıcı olarak kabul ediyorlar. Lütfen dikkat edelim. Peki gelin Avrupa Hun Devleti'ne bir bakalım. Kurulduğu alana bakın. Oldukça geniş bir alana yayılmış. Bakın oldukça geniş bir alana yayılmış, e, bir devlet arkadaşlar. Balamir'le başlayalım. Devleti üç yüz yetmiş dört yılında, e, Balamir önderliğinde kuruldu arkadaşlar. E, ve bakın Balamir liderliğinde Karadeniz'in kuzeyinden batıya doğru hareket ettiler dedik. E, Anadolu'ya geldiler. Bakın Ankara, Antakya'yı ele geçirerek Kudüs'e kadar ilerlediler. E, ama dikkat edin, e, Anadolu'yu yurt edinme amaçlı değildir bu dönemlerde Anadolu'ya yapılan seferler. Uyarıyorum, Anadolu'yu yurt edinme amaçlı ilk seferleri Oğuzlar yapmışlardır değil mi? İşte Oğuz Türkleri yapacaklardır. İşte o Büyük Selçuklu döneminde bunu ayrıntılı anlatacağız. Ama şunu da öğrendik. E, Türkler, e, işte bakın, e, Avrupa Hun Devleti döneminde de Balamir döneminde de, e, Anadolu'ya seferler düzenlemişlerdir. Ama önemli uyarı yurt edinme amaçlı değildir. Sonra kim başa geçiyor arkadaşlar? Ulduz.
E, Macaristan'ı bakın Avrupa Hun Devleti'nin başkenti yapıyor, merkezi yapıyor. Uldız kendisinden sonra Hun hükümdarları tarafından da uygulanacak bakın bir dış politika e, ortaya koyuyor. Nedir bu dış politika? Doğu Roma'ya sürekli sefer yapacak, baskı altında tutacak yani Bizans'a. Ama Batı Roma'yla nasıl geçinecek? Kardeşçe, dostça geçinecek arkadaşlar. Bu uzun bir süre Avrupa Hun Devleti'nin politikası olmuştur. Kime kadar? Atilla'ya kadar. Doğu Roma'yla savaşlar var. Baskı altında tutuyoruz. Batı Roma'yla dostluk ilişkileri geliştiriyoruz. Karaton da Ulduz'un politikasını devam ettirdi dedim. Ee, onun dışında bakın Rua dönemi var. Ee, Rua Hun Devleti'nin parçalamak amacıyla işte gizli çalışmalar yapan Doğu Roma'yı etkisiz hale getiriyor. Ee, ve bakın e, Balkan seferine çıkıyor bunun için ve Doğu Roma'yı neye bağlıyor? Vergiye bağlıyor. Doğu Roma'yı vergiye bağlayan ilk Hun hükümdarı e, kimdir? Rua'dır arkadaşlar. E, buraya da bir yıldız koyalım. Geçelim şimdi Atilla dönemi. Az önce ne dedim? Bakın Atilla'ya kadar bir politika var. Bunu bir daha söyleyelim. Avrupa Hun Devleti'nde Doğu Roma baskı altında tutulacak. Batı Roma ile güzel geçinilecek. Atilla dönemine gelelim. Rua'dan sonra başa geçiyor. Bakın kardeşi Bleda ile başa geçiyor. Sonra Bleda öldükten sonra tek başına yönetimi sürdürüyor. Hatta bazıları işte çadırında bıçaklanarak öldü Bleda, Atilla öldürttü diye böyle hikayelerde anlatılır arkadaşlar. Ee, Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemidir. Hemen yıldızımızı koyuyoruz arkadaşlar. En parlak dönemi ve Atilla tahta çıktıktan sonra ne yapıyor? Doğu Roma İmparatorluğu'na sefer düzenliyor ki bu sefer sonucunda da Margus Anlaşması imzalanacak. Atilla daha önce sürdürülen politikayı değiştirecek zaten. Yani hem Doğu Roma hem Batı Roma ile savaşlar açacak ama ilk seferleri Doğu Roma üzerinde ve hangi anlaşmadan bahsediyoruz? Margus Anlaşması. Yani Doğu Roma Bizans üzerine bir sefer yapıyor. Bu sefer sonucunda da ne imzalanıyor? Margus Anlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Şimdi Margus Anlaşması'na bakalım. Bakın Bizans diyor ki bundan sonra Hun Birliği'ne bağlı kavimlerle e, anlaşma yapmayacaksın. Bizans'a diyoruz biz daha doğrusu. Yani Margus Anlaşması ile Atilla Bizans'a diyor ki e, Hun Birliği'ne bağlı kavimlerle anlaşma yapmayacaksın. Onları kışkırtmayacaksın. E, Bizans ülkesinden kaçan Hunlara sığınma hakkı vermeyeceksin. Önceden sığınanları da bana geri göndereceksin diyor. Hunların elinde bulunan eserlerin kendisine iadesi için işte fidye ödeyecekti Bizans. Ticari ilişkiler yine belirli şekilde yürütülecekti. Ekonomiye verilen önem, ticaret yürütülüyor. Böyle sorular var. Bizans'ın ödediği vergi de yıllık iki katına çıkarılıyor. Bakın Margus Anlaşması'yla Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu tamamen baskı altına alınmıştır arkadaşlar. Unutmayalım.
Ee, bunun dışında bir uyarı bakın, Margus Anlaşması Türk tarihinde Doğu Roma İmparatorluğu ile yapılan ilk anlaşmadır. Anlaştık mı bu konuda? Bakın şunları karıştırmayın. Bizans'ı vergiye ilk bağlayan Rua'dır ama Bizans'la yapılan ilk anlaşma Atilla dönemindeki böyle e, resmi anlaşma Margus Anlaşması'dır. Bakın Atilla Bizans işte Margus Anlaşması'nın şartlarını bir süre sonra yerine getirmiyor. Atilla da bunun üzerine bakın Balkan seferine çıkıyor. İki tane Balkan seferi var. Birinci Balkan seferi ve ikinci Balkan seferi. En son Bizans İmparatoru Theodosius mecburen geri adım atıyor ve Anatolius Anlaşması yapıyor. Margus Anlaşması'ndan sonra Bizans'la yapılan ikinci anlaşma ne oluyor? Anatolius Anlaşması oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Anatolius Anlaşması Bizans'la imzalanan ikinci anlaşmadır. Gelin maddelerine bakalım. Bizans savaşı, bakın savaş tazminatı ödeyecek. Daha önce ödediği vergi üç katına çıkarılacak. Diğer anlaşmada iki katına çıkarılmıştı. Bizans Hun ülkelerine yakın bölgelerde bulundurabileceği asker sayısını sınırlandıracak. E, ticaret Hun sınır şehri olan Niş'te yapılacaktır. Bakın ticareti her şekilde sürdürmüşler. Ekonomik açıdan önemli arkadaşlar. E, bu e, Balkanlardaki bu seferlerden sonra artık Doğu Roma'ya Atilla üstünlüğünü kabul ettirdi Bizans'a. Üç kat vergileri aldı, tazminatlar aldı, askerini sınırlandırdı. E, bu sefer e, daha önceki Avrupa Hun Devleti hükümdarlarının e, politikasından vazgeçerek Atilla nereye yöneldi? Batı Roma İmparatorluğu'na yöneldi. Oysa dedik ki Atilla'ya kadar genel mantık şuydu, politika şuydu. Doğu baskı altında tutulup Batı ile iyi geçiniliyordu. Atilla dört yüz elli bir yılında Batı Roma üzerine Galya seferine çıkmıştır ve Katalon Savaşı dediğimiz savaş olmuştur arkadaşlar. Bakın Avrupa Hun Devleti ile Roma İmparatorluğu, Batı Roma İmparatorluğu arasında yapılan savaştır. Katalan Savaşı. Galya neresi? Bakın Fransa, Belçika, İsviçre, İtalya'nın kuzeyi gibi çok geniş bir alanı içine alan Keltler dediğimiz toplulukların yaşadığı bölgedir arkadaşlar. Katalan Savaşı'nda kaynaklarda aslında iki tarafta çok büyük bir üstünlük kazandı diye bir cümle yok. Ama buna rağmen Atilla bir yıl sonra İtalya seferine çıkıyor. Roma İmparatorluğu Atilla'nın karşısına ordu çıkaramıyor. Yani demek ki Katalan seferinde, savaşında aslında üstünlük yine de Avrupa Hunlarındaydı. Artık Papa başkentin düşeceğini, Roma'nın da gideceğini anlayınca arkadaşlar e, ne yaptı? Papa birinci Leon bir heyet, bakın e, dikkat edin, Roma İmparatoru Papa birinci Leon e, başkanlığında bir heyet gönderdi ve işte bu heyet Atilla'nın kendini bağışlamasını istedi kendilerini ve Atilla da işte siyasi üstünlüğünü kabul ettirince seferi bitirdi arkadaşlar. Daha sonra da Sasaniler yani İran üzerine yapacak seferlere yöneldi. Batı Roma'yı da vergiyi artırarak yine kendine bağlamış oldu. Dikkat ederseniz Atilla hem Doğu Roma'yı hem Batı Roma'yı baskı altına almış, vergiye bağlamıştır. E, ve önemli bu uyarı arkadaşlar. E, Avrupalı devletler e, Atilla'yı e, özellikle Tanrı'nın kırbacı, e, kamçısı olarak görmüşler. E, Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak için Atilla'yı gönderdiğine inanmışlardır. Yani bir döneme damgasını vurmuş muhteşem bir e, imparatordan, Atilla'dan söz ediyoruz arkadaşlar. Atilla'nın ölümünden sonra İlek, İrnek, Dengizek diye üç oğlu vardır. Yani İlek başa geçse de arkadaşlar İrnek ve Dengizek'le taht mücadeleleri oluyor. Daha sonra işte Cermenler isyan ediyor. Bunlarla uğraşıyorlar ve en son arkadaşlar artık ne oluyor? Devlet parçalanıyor. Dikkat edelim lütfen. Peki Hunların yarattığı etki ne oldu Avrupa'da? Aslında kavimler göçünün de bir nevi genel sonuçlarını bir daha tekrar etmiş olacağız. Bir kere kavimler göçüne neden oldukları için Avrupa uluslarının oluşmasını sağladılar. Etnik etki, değil mi? Dedim ki Avrupa'nın bugünkü etnik yapısı oluştu demiştim. Yine kavimler göçü sonrasında bakın sonucunda Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştı. Batı ve Doğu diye. Batı Roma dört yüz yetmiş altıda yıkılmıştı. Ve bakın Doğu Roma Bizans olarak kalmıştı. Bu da nasıl bir etki? Siyasi bir etki. Lütfen bunlara dikkat edelim. Avrupa Hun orduları Avrupa'ya örnek olmuş. Eğeri, üzengiyi, işte pantolonu, bununla yani bir sürü teçhizat kullanmayı öğrenmişlerdir. Bu da nasıl bir etki? Askeri etki arkadaşlar. Başka Almanların Nibelungen destanında bir bölümünde Atilla'dan Etzel olarak bahsedilmiştir. Nasıl bir etki? Edebi bir etki. Yine Atilla'nın hayatının, savaşlarının işte roman, tiyatro, opera, resim ve heykellere konu olması da sanatsal etki olarak Avrupa'yı etkilemiştir arkadaşlar. Yani etnik, siyasi, askeri, işte ondan sonra edebi, sanatsal yani kültürel her alanda Avrupa Hun Devleti'nin etkisi olmuştur arkadaşlar. Nibelungen, Nibelungen destanı nedir hocam? Almanların en ünlü destanıdır. İşte hükümdarların başından geçenler, yaptıkları mücadeleler anlatılıyor. Bunun bir bölümünde de Atilla'dan Etzel olarak bahsediyorlar arkadaşlar.